Mesela bu kadar basit. Şu anda çekiyor yani.
Hep öyle kolun, hep arı oldun mu abi?
Ne kadar çekiyor hocam?
Sokuyor,
Şu anda yirmi bir dakika ayarladım. Bir saat falan çeker yani. Hatta böyle yakınlaştırır.
Sokmadım mı? Allah Allah.
Seni tanırlar ya.
Ne yapacaksın? Ra, ra,
Sakin olacaksın. Hiç şey Panik yok.
Panik yok.
O kadar şey arı üstündeyken sakin olur mu abi? Adam ne yapar?
Bir tane arı bana
Zaten öyle yaptık da ben
Ne,
Ne, ne getireyim? Benim izlettireceklerim bitti. Varsa C D falan cebinizde. Hocam çıkar. Evet, sevgili hocalar, Allah razı olsun. Hoş bir akşam geçirdik. Ayağınıza sağlık.
Allah sizden razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Cevat Hocam, Fenerbahçe ne yapacak yani?
Fenerbahçe yarın kimle oynuyor?
Beşiktaş diye bir takım var biliyor musun abi?
Ha. Vestel Manisa diye de bir takım var.
<laughs>
Şey yapmamak lazım.
Galatasaray diye bir takım var.
Müdürüm iki hafta sonra Denizli tak- takımını tutuyoruz. Hepimiz Denizli oluyoruz.
Türkiye zaten şu anda bir tarafa bir Fener Türkiye var.
Fener'le diğerleri.
Yok Fener, Fener bir tarafa, Türkiye bir tarafa.
Diğerleri bir tarafa.
Yani oldu zaten öyle şu anda.
Güçleri yetmeyecek ya.
Yetmiyor. Ya şimdi biz ya şimdi sakatlık e, şu e, şimdi benim anlamadığım bir iş var. Yani yine bizde güçlü olan e, adam istenmiyor. Şimdi şurada adam da herkesin güçlü olan adama karşı bir cephe alıyor. Ya neden?
Çekemiyor.
Çekemiyorlar ya.
Ya
Ahmet Taşçı da hocam dokuz sene baş pehlivan oldu. Adamı yuvalıyorlar Kırkpınar'da.
Hangisi?
Ahmet Taşçı.
E, yuvarlarlar abi işte niye oldun diye yuvarlıyorlar. Oldu diye
Genelde öyle işte. Arada
aşağı kimse onu. Yani ne olacak gelmiş oraya bir Ahmet gidiyor.
Bunlar Galatasaray yenemedi. Trabzon'un bir Denizli'ye güveniyorlar. Denizli kendine sahip çıkamıyor. Ligden düşsün.
Trabzon, Beşiktaş. Şu anda herkes şimdi burada
Doğru konuşmalar. Ya herkes Galatasaraylı olabilir.
Yok olmaz olmaz da.
Fener'e karşı birleşti.
Bayağı
Fener'e karşı birleşti.
Ama kendini de mi inkar edecekler?
Üç Fenerli Şükrü Hocam. Üç Fenerli, beş Fenerli Cihat Hocam.
Hocam soralım tek tek.
Şu Galatasaray'da bir parmak kaldı.
Selim var orada,
Görüntü de çekiyor mu?
Galatasaraylılar İki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi. Fenerbahçe, Fenerliler. Fenerbahçe dört.
Yine yok, yine yok.
Üç, dört, beş, beş çıktı.
Abi burada da
Beş çıktı. Saydım bir, beş çıktı. İki kaldı. Trabzon. Bu da fazla.
Trabzonlar bayağı var.
Yok. Ya. dört, beş, altı.
Ben, Ben tarafsız, tarafsız.
altı, yedi. yedi yedi. yedi yedi. Trabzon kardeş zaten.
Yok ya sen. Yedi yedi çıktı.
Ahmet Bey bir noter çağırsın. Noter bu böyle.
Ya sen de Galatasaraylısın.
Kaldırdım ya ben. Görmedin değil mi?
Çıkaracak zaman işi mi kaldı?
Demek ki Fenerbahçe'nin oranı.
Hocam daha Galatasaray'ın sesi.